Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Ana akım medyada veya sosyal medyada son bir haftadır Madleen gemisine yönelik haberleri mutlaka görmüşsünüzdür. İnsanların büyük bir kısmı dünya gündemine dair haberleri takip etmedikleri için Madleen gemisi hakkında da haliyle çok fazla bilgiye sahip olamıyorlar. Sadece ve sadece bu geminin Filistin'le, İsrail'le bir alakası olduğunu biliyorlar. Ben de bu yüzden daha fazla insanın öğrenebilmesi için, daha fazla insanın Madleen gemisinin kıymetini anlayabilmesi için bu videoda sizlere olabildiğince sıkıcı bilgilerden uzak, tamamıyla özet niteliğinde bir anlatım yapmaya çalışacağım. Bu video sayesinde Madleen gemisine dair bütün detaylara hakim olabileceksiniz. Hadi gelin şimdi hep beraber videoya geçelim ve bakalım bu Madleen gemisi neymiş? Videolarım esnasında uzun uzun anlatımlara geçmeden önce kısa tanımlamalar yapmayı her zaman çok severim. Yine bu bağlamda Madleen gemisini ancak ve ancak şu şekilde tanımlayabilirim. Akdeniz'de küçük bir yelkenli olan Madleen gemisi, Filistin'e insani yardım taşıyan cesur bir umut sembolü olarak yol almaya devam ediyor. Peki Madleen gemisi nedir? Dünyanın dört bir yanından aktivistleri bir araya getiren Özgürlük Filosu Koalisyonu, Gazze şeridine uygulanan ablukayı kırmak ve bölgeye insani yardım ulaştırmak amacıyla Madleen adlı on sekiz metrelik bir yelkenli gemiyi yola çıkardı. Bu sivil girişim isminden gücünü almakta. Madleen, Gazze'nin ilk ve tek kadın balıkçısının adı. Geminin taşıdığı anlam sadece fiziksel yardımla sınırlı değil, aynı zamanda abluka altındaki bir halkın yalnız olmadığını dünyaya gösterme çabasını simgeliyor. Madleen gemisinin amacı yıllardır süren Gazze'yi adeta dış dünyadan koparan abluka koşullarında içerideki sivillere gıda, ilaç ve temel ihtiyaç malzemelerini ulaştırmak. Geminin yük manifestosu bebek mamasından tıbbi malzemelere, un ve pirinç gibi temel erzaklardan su arıtma kitlerine kadar hayati önem taşıyan ürünleri içeriyor. Bu yardım malzemeleri Gazze'de özellikle son dönemde derinleşen insani krizi biraz olsun hafifletmeyi hedefliyor. Peki Madleen gemisi basında nasıl kendisine bu kadar çok yer buluyor? Aslında Madleen'i anlatıyorsak bu kısmına da biraz olsun değinmemiz gerekmekte. Madleen misyonu iki bin ondaki ünlü Gazze filosu girişiminin mirasını devam ettiren Özgürlük Filosu Koalisyonu tarafından organize ediliyor. Gemi mürettebatı ve yolcuları tamamıyla sivil gönüllülerden oluşmakta. Hepsi şiddetsiz eylem eğitimi almış, barışçıl aktivistler olduklarını özellikle vurguluyorlar. Toplam on iki kişilik ekipte on bir aktivist ve bir gazeteci yer almakta. Bu çok uluslu ekipte Brezilya'dan Fransa'ya, Türkiye'den İsveç'e farklı ülkelerden insanlar bulunuyor. Dünyaca tanınmış iklim aktivisti Greta ve Game of Thrones dizisinde Davos karakteriyle tanınan aktör Liam Cunningham da bu yolculuğa katılanlar arasında. Farklı milletlerden, farklı geçmişlerden bu insanlar sadece iyilik yapmak amacıyla silahsız ve sivil bir çaba yürüttüklerini belirtiyorlar. Onların ortak paydası Filistinli sivillere insani yardım ulaştırma ideali ve ablukanın yarattığı sessiz trajediyi dünyaya duyurma istekleri. Birçoğumuzun son yıllarda sosyal medyada görmeye sıkça alışık olduğumuz Greta, yapılan bu harekatın misyonu olarak sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Ne olursa olsun denemeye devam etmeliyiz. Çünkü denemeyi bıraktığımız an insanlığımızı kaybederiz. Bu sözler Madleen yolcularının ruh halini ve taşıdıkları insaniyeti net bir şekilde ifade etmekte. Bakıldığı zaman gerçekten de denemeye devam etmek bu cesur insanların en büyük motivasyonu gibi duruyor. Peki Madleen yola çıktığı Günden bugüne dek hangi güzergahta nasıl ilerledi? Takvimler bir Haziran iki bin yirmi beşi gösterirken İtalya'nın Sicilya adasındaki Catania şehrinden dualar ve umutlarla demir alan Madleen yelkenlisi yaklaşık iki bin kilometrelik bir rotada doğuya, yani Gazze'ye doğru yola çıktı. Bu yolculuğun normal şartlarda yaklaşık bir hafta sürmesi planlanmıştı. Akdeniz'in dalgaları arasında süren yolculuk ilk günlerinde nispeten sakindi. Geminin rotası gönüllüler ve destekçileri tarafından anbean internet üzerinden takip edildi. Bu şeffaflık olası bir müdahale durumunda gerçeklerin kayda geçirilmesi ve uluslararası toplumun haberdar olması için özellikle önem taşımaktaydı. İlerleyen günlerde Madleen yoluna devam ederken çeşitli olaylar yaşandı. Örneğin yolculuğun dördüncü gününde Yunanistan sahil güvenliğine ait bir drone Madleen yelkenlisinin üzerinde bir süre uçuş yaptı ve gözlemini sonlandırdıktan sonra oradan uzaklaştı. Bu olay gemi ekibinin yaşadığı ilk yakın takip sinyallerinden biriydi fakat herhangi bir müdahaleye dönüşmeden son bulmuştu. Gemideki aktivistler sosyal medya paylaşımlarında her geçen mil Gazze'ye yaklaştıkça heyecanla birlikte bir belirsizliğin de büyüdüğünü ifade ediyorlardı. sekiz Haziran iki bin yirmi beş akşamı Madleen gemisi Mısır karasularına ulaştığında Gazze'ye yaklaşık yüz altmış ila yüz doksan deniz mili mesafedeydi. Artık hedeften sadece ve sadece bir gün kadar uzaklıktaydılar. İşte tam olarak bu noktada çokça beklenen fakat asla istenmeyen bir takım gelişmeler yaşanmaya başladı. İddialara göre İsrail gemiyi durdurmak adına harekete geçmişti. Haber sitelerinden öğrendiğim kadarıyla konuşuyorum. Yapılan ilk müdahaleler elektronik saldırılardan ve rahatsız etmelerden ibaretti. İsrail, Madleen'e doğrudan fiziki temas kurmadan önce elektronik yöntemlerle müdahale etmeye başlamıştı. Geminin uydu takip sistemi ve otomatik tanımlama sistemi sinyalleri aniden kesintiye uğradı. Gemi takip haritalarında Madleen'in konumu gerçekte Akdeniz ortasındayken bir anda Ürdün'de bir havaalanındaymış gibi gösterilmeye başlandı. Bu şaşırtıcı durum gemidekiler tarafından hemen fark edildi. Brezilyalı aktivist Thiago Avila sosyal medya hesabından durumu şu şekilde özetliyordu. Bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Bir savaş suçu işlemeye hazırlanıyorlar. Yine aynı şekilde bu açıklamasının tüm dünya tarafından duyulması gerektiğini de vurguluyordu. Aynı dakikalarda gemideki internet iletişiminin de kesintiye uğramaya başlaması İsrail'in bir karartma operasyonu uyguladığı yönündeki endişeleri doğruladı. Gemi ekibi bu elektronik müdahale karşısında soğukkanlılığını korumaya çalıştı. Madleen'in kaptanı ve organizatörleri tüm yolculara can yeleklerini giymelerini, pasaport ve kimliklerini yanlarında hazır tutup sakin bir şekilde beklemelerini söyledi. Zira artık muhtemel bir İsrail donanması müdahalesi an meselesiydi. Gerçekten de kısa süre sonra sekiz Haziran'ı dokuz Haziran'a bağlayan gece Birleşmiş Milletler Filistin Özel Raportörü çevrim içi olarak filoyu takip ederken İsrail'e ait en az beş hızlı botun Madleen'in etrafını sardığını rapor etti. Raportör o anları aktarırken gemi ekibinin İsrail askerleriyle telsiz teması kurduğunu, askerlere sadece insani yardım malzemeleri taşıdıklarını ve barışçıl amaçla yola çıktıklarını söylediklerini belirtiyor. Yani Madleen tam da Gazze'ye varışa saatler kala uluslararası sularda İsrail donanması tarafından çevrelenmiş durumda. Hatta ben bu videoyu çekerken medyaya düşen haberlere göre aktivistlerin Tamamı tutuklandı ve gemi tamamen İsrail'in kontrolü altına alındı. İsrail'in daha önce yaptıklarını da göz önünde bulundurursak Madleen yelkenlisine sergilenen bu tavrın sebebine. Öncelikle şunu bilmekte fayda var. İsrail Gazze'ye yönelik yapılacak bu insani yardım seferini en başından beri biliyor ve takip ediyor. Hatta gemi Akdeniz'e ilerlerken İsrail Savunma Bakanı basına yaptığı açıklamada Madleen gemisinin Gazze kıyılarına ulaşmasını engellemek için orduya ne gerekiyorsa yapmaları talimatını verdiğini resmen duyurmuştu. İsrail ordu sözcüsü de gemiye karşı harekete geçmek üzere hazırlık yaptıklarını açıkça ifade etmişti. Tel Aviv yönetimi Madleen'i bir provokasyon olarak nitelendiriyor ve rotasını değiştirmemesi halinde gemiye zorla el koyacaklarını belirtiyor. İsrail basınında konuşan bir başka İsrailli yetkili ise kimden gelirse gelsin İsrail tarafından denetlenmemiş hiçbir yardımın Gazze'ye girişine izin vermeyiz diyerek kararlılık mesajlarını devam ettirdi. Bu yetkili ayrıca eğer bu girişime izin verilirse bunun bir devamı da olacağını, bunun bir filo dalgası olmasının zemininin hazırlanacağını da ekledi. Anlayacağınız üzere İsrail tarafı Madleen konusunda son derece kararlı ve net bir tavır sergiledi. Evet, Madleen'le alakalı şu ana kadar yaşanılan gelişmeler bu şekildeydi arkadaşlar. Fakat bu video içerisinde bahsetmeyi asla unutmamamız gereken bir olay var. Madleen bu konuda tarihteki ilk örnek değildi. iki bin onlu yıllarda bir Mavi Marmara olayı yaşandı. Eğer Mavi Marmara'yı hatırlamazsak Madleen'in kıymetini hiçbir şekilde anlayamayız. Aranızda illa Mavi Marmara'yı da bilmeyenler, sağda solda duymasına rağmen ya neymiş bu Mavi Marmara olayı diyenler vardır. Onlar için çok kısa bir şekilde o olayı da özetlemek istiyorum. Gazze'ye insani yardım götürme çabalarının belki de en bilinen ve en trajik örneği iki bin on yılındaki Mavi Marmara olayıydı. otuz bir Mayıs iki bin on sabahının ilk saatlerinde Türkiye'den yola çıkan ve içinde yüzlerce gönüllü aktivist ile insani yardım malzemesi bulunan Mavi Marmara gemisi uluslararası sularda İsrail komandolarının baskınına uğradı. Mavi Marmara çeşitli ülkelerden toplam altı gemilik bir Özgür Gazze filosunun parçasıydı ve tıpkı Madleen gibi amacı Gazze ablukasını delerek gıda, ilaç, inşaat malzemesi gibi yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaktı. Ancak İsrail bu filoyu durdurmak için kuvvet kullandı. Komandolar helikopterlerden gemiye indirilerek kontrolü ele geçirmeye çalışırken şiddet dolu çatışmalar yaşandı. Sonuç olarak dokuz sivil aktivist olay anında yaşamını yitirdi. Onlarcası ise yaralandı. Dünya bu olaya tanık olduğunda adeta dehşete kapıldı. Olay her zaman olduğu gibi Birleşmiş Milletler'den bilmem nerelere kadar herkes tarafından kınandı. Türkiye ile İsrail arasındaki diplomatik ilişkiler ise bu hadisenin ardından uzun süre kopma noktasına geldi. Dünyanın dört bir yanında protesto gösterileri düzenlendi. Mavi Marmara'da hayatını kaybedenler için anma törenleri yapıldı. Evet, herhalde Mavi Marmara'yı da Madleen gemisini de Madleen gemisinin amacını da gayet net bir şekilde anlamışsınızdır. Aslında tüm bu anlatımların ardından şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Madleen elbette bir yardım yelkenlisi. İçerisinde tıbbi malzemeler, gıda vesaire taşıyor. O geminin taşıdıkları tabii ki Gazze'yi ihya etmeyecek. Bu tarz olaylar, bu tarz hareketler sembol olarak nitelendirilir. Yani belki Gazze'yi ihya etmeyecek ama çok büyük bir sembol haline gelecek. E baktığınız zaman da şu anda gündemde Madleen bu kadar çok konuşuluyorsa bir bakıma aslında İsrail'in Gazze'de yaptıkları Ve Gazze'deki insanların içerisinde bulunduğu durum da bir o kadar konuşuluyor demektir. O yüzden Madleen'in amacına ulaşması, Madleen'in daha fazla konuşulması farklı bir pencereden İsrail'in endişelerini, İsrail'in korkularını haklı çıkarabilir. Yani Madleen amacına ulaşırsa bunun devamı gelebilir. Bir de az önce anlatımım esnasında araya katmak istemedim fakat bir detay vermek istiyorum. Madleen'in hikayesinin Mavi Marmara gibi olma ihtimali aslında çok yok. Çünkü eğer yanlış bilmiyorsam Madleen'in üzerinde bir İngiliz flaması var. Ve yine aynı şekilde içerisindeki aktivistlerin birçoğu da sosyal medyada çok geniş kitlelere sahip insanlar. En basitinden herhalde Greta'yı hepiniz tanıyorsunuzdur. Onlara bir müdahalede bulunmak, onlara Mavi Marmara'daki insanlara yapılanları yapmak birazcık cesaret ister. Ama elbette günün sonunda işin içinde İsrail'in olduğunu da unutmamak lazım. Bazen gerçekten ne kadar ileriye gidebileceklerini hiç kimse kestiremiyor. Biliyorum ki aranızda benim fikirlerimi de merak eden insanlar var. Senin bu konu hakkındaki fikrin nedir Burak diye sorarsanız ben Madleen gemisinin sembolik olarak çok büyük bir anlam taşıdığını düşünüyorum. Ama madalyonun tersine de bakmak lazım. Madalyonun tersine baktığımız zaman gördüğümüz net bir şey var. Yüzyıllardan beri tasarlanan, bazı devletler, bazı güçler tarafından hayali kurulan Büyük İsrail projesi. Dedim ya az önce Madleen'in üzerinde İngiliz flaması var vesaire gibisinden. Bu tarz olaylarda öyle flamaya ona buna çok fazla bakmamak gerekiyor. Elbette Büyük İsrail projesini bitirmek böyle Madleen isimli bir yelkenliyle falan mümkün olmayacaktır. O yüzden ben bu olayı öyle çok fazla siyasi yorumlamak istemiyorum. Benim tek derdim Gazze'de canı yanan o masum insanlara birazcık olsun yardım gitmesi. Onlar iyi olsun, onların canı kurtulsun, orada bir masumun daha canı yanmasın. Ondan sonra Büyük İsrail projesiymiş, oymuş, buymuş. Bu konuları sonrasında tüm dünya zaten uzun uzun konuşur. Evet, dilim döndüğünce sizlere Madleen yelkenlisini anlatmaya çalıştım. Atladığım bazı detaylar illaki olmuştur. Aşağıdaki yorumlar kısmından benim vermeyi unuttuğum bir bilgi varsa siz ilaveler yapabilirsiniz. Neticede bir siyaset uzmanı değilim. Neticede bir tarihçi değilim. Elbette çok daha kapsamlı bir video belki hazırlanabilirdi fakat ben o donanımda değilim. Günün sonunda herkes için, genel izleyici kitlesi için olayı anlatmaya ve çok kısa bir şekilde yorumlamaya çalıştım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.